Ya Zübeyir ya nereye gidiyorsun? Hani sahilden gidecektik. Ne yapıyorsun?
Abicim sen devam et, devam et sen hadi.
Sen gelinsin, rahat olacaksın. Zübo yetiştirecek seni.
Ya rahat olamıyorum. Gıcık oluyorum ben sana ya. Ne yapıyorsun? Niye gitmiyoruz? Ne yapıyorsun?
Cookie. Ya bak aslında ben sana sürpriz yapacaktım. Ya işte düğünümüz olmuyor ama bari düğünümüz varmış gibi çeksinler dedim.
Fotoğrafçı ayarlamış benim aşkım. Ay, çok tatlı. Üçümüz evleneceğiz. Ya aşkım bak burası çok güzel de bir şey mi yapsak? Önce gidip nikah kıydırsak. Hani ondan sonra gelip fotoğrafları çekilsek. Yani biz insanları nikahtan önce çekilmişiz gibi yapabiliriz gerçekten.
Ya aşkım bana bir güven, bana bir bırak bir bakalım ne olacak ya. Belki de çok mutlu olacaksın.
Belki de hayatımda verdiğim en yanlış karar olacak. Ben pişman olacağım Bülent.
Başak.
Tamam hadi çekilelim hadi. Yok artık. Yok artık. Hayır ya. Tut. Gerçekten mi? Ne ara ya? Benim için mi bu? Çok güzel. Ya, ay delireceğim galiba. Ya ne ara yaptın? Nasıl yaptınız ya? Ne zaman oldu bu? Hangi akşam oldu? Uyumadınız mı? Ne ara oldu bu? Ya çok güzel değil mi?
Ben seninle tepine tepine dans etmeden evlenseydim nasıl içimde kalırdı sen biliyor musun?
Vallahi sen o çılgın danslarınla Bülent'i böyle utançtan yerin dibine sokarken ben bu anı izlemekten kendimi mahrum bırakamazdım, kusura bakma.
Biz bütün gece bunlarla uğraştık işte.
Dansözlü bekarlığa veda gecesi eğlencesi yaptığımızı düşünenler de bu manzarayı gördükten sonra biraz olsun utanmışlardır diyorum.
O konuda yalnız değildim.
Ya siz ne kadar manyaksınız ya. Ya siz benden bile manyaksınız. Ben ya ağlayacağım.
Ya bir dakika ya ama sen ağlarsan ben de ağlarım. Ya siz ikiniz ağlarsanız ben daha çok ağlarım.
Ne şanslısın Başakçığım. Ay düşünceli oğluşum benim.
Bülent de zaten çok şanslı olduğunun farkında ki Başak'ın peşinden koşturdu.
Ben iyi ki tek başına tatilden senin için feragat etmişim.
Ben de böyle spontane adamlar buluşmalarında.
Bundan sonra hiçbir zaman ayrılmayacağız. Hiçbir sabah, hiçbir akşam, ya hiçbir zaman, hiçbir zaman.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Bu aşçının ailesi gelmiyor değil mi?
Gelmeyecekmiş güya. Yani biraz Simay'ın ağzını aradım, oğluyla filan da küsmüş. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Sağ olun.
Hoş geldiniz. Oğluyla küstüyse gelmez. Hoş geldiniz efendim. Gelmesin de zaten. Uzak dursun, tadımızı kaçırmasın.
Canım seviyesine inmezsek hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bir şey olmaz, merak etme.
Ya kız seviyesine inmiyoruz da kadın geliyor bulaşıyor. Uzak dur.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Abi yani böyle sevinç ve heyecan karışık. Bayılacağım, gerçekten bayılacağım. Oh, ne haber? Ne yapıyorsunuz?
Ya demek bütün gece bunlarla uğraştınız.
Evet, hemen.
Benim de aklıma saçma sapan şeyler geldi. Özür dilerim.
Önemli değil hayatım. Önemli değil.
Kalem kalem ya kalem.
Ay benim de gitmem lazım.
Ne oldu ki?
Şey, ayakkabının altına isim. Şurada düğüne çok az kalmış biri olarak böyle küçük fırsatları kaçırmamam lazım.
Tamam.
Hadi, hadi kalem bende var. Daha acil, daha acil getirebilirsek.
Kalem. Başakçığım adımı şöyle aşağıya zemine doğru yazar mısın ortaya?
Tabii.
Al tatlım.
Ah ya kusura bakmayın, o önce geldi yani şey. Yani çok üzgünüm, orası rezerve zaten. Tek bekar sistoşumun adını yazacağım.
kırk yıl sonra bir adam bulmuşum. Lütfen adımı yazabilir miyim?
Şöyle yapın yani, bu kadar süre bulamadıysanız bundan sonra bulamazsa batıl. Bir dakika yazacağım, bir dakika yazacağım. Tamam yazdım, oldu, bitti bu. Evet tamam, evet bitti, şey yapmayalım, hiç müdahale etmeyelim çünkü benim ayaklarım üşüdü birazcık. Evet tamam oldu. Bir dakika. Yok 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 hiç yapmayalım çünkü yere bastım da üşüyor da benim ayaklarım şey oldu, basmayayım öyle.
Ben deli fişeğim, sen dur ben öleyim. Niyetini göster bana, ucundan koşarak geleyim. Ah koyu kalplim, inadımdan öpeyim. Ha dediğin yerde han kurarım, daha ne diyeyim.